Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Minecraft Sade Survivor'ımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda her zamanki gibi Sami Yusuf'la ben varım.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Tamamdır. Ben şu sandığındaki yamakları pişiriyorum.
Pişir oraya bırak.
Tamam.
Yemekler lazım. Sana lazımsa da al.
Aa bekle, ben şey yapayım mı bu yemekleri daha hızlı pişirenden? Yaptım.
Aha mantar biyomu.
Mantar biyomu dediğim mi?
Vallahi.
Vay canına.
Ben bir yerlere gittim bilmiyorum. Sen orada kal, geliyorum ben.
Değil mi? Burası bizim için önemli. Ha zaten burada spawn point'im var, bir şey olmaz. Hop lay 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 lay. Anne köpek buldum lan. Et versem acaba evcilleşir mi bu?
Bak.
Baha. Aa. Bataklıkla orası.
Ama mantarlar da. Ama
Şöyle güzel bir köy bulak. Yumulak oraya. Çökek her yere.
Bakalım.
5 seviye oldum.
Videodayız.
Hı hı. Hadi hızlı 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 hızlı.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, Sami Yusuf'un dediği gibi.
Tıkla tıkla.
Ne oluyor bu hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Lan. O ha şey, ben o seyyar satıcıdan bulduğumuzu zannettim. Belki bir şey alırdık.
Ne alacağım?
Sen ne alacaksın? Sen kaçıracağım ondan. Hadi be, biraz hızlı ol.
Burası ne çirkin bir yerdi.
Şöyle ben de yatağımı koyayım spawn point. Geleyim mi? Burada zaten spawn pointlerimiz var. Ben şife çıkıyorum.
Ben kendim karşıdan karşıya atladım. Aha.
Uçuyorum.
Aha kurbağa.
Galiba. <laughs> Yersin belki, al.
Afiyet olsun.
<laughs> Aa, sen o gördüğün sangirsin dediğim şeyden var burada. Neden almamışsın sen? Hoşuna mı gitmedi?
Sen daha hoşuna gider diye bıraktım.
Oy. Bahan belki seni bulurum buralarda.
Öldüm. Oh, kurtuldum.
Yerde.
Şimdi
Zümrüt. Neredesin lan sen şu an?
ama burada fazla şey yok ki.
Ana. Maden mi? Maden değilmiş.
Bakın sen
Zombi sesi geliyor. Ana zombi yanıyor la. Geber git köpek.
Burası full çakıl dolu ya.
Çakıl. Kır çakıl taşı bul.
Eşyalarımızı al gel.
Ben ayrıldım oradan.
Ben hatırlamıyorum nereye gideceğimi. Kayboldum. Oo, ne güzel.
Sen ölürsün. Spawn point'in var değil mi orada hala?
Aynen.
Tamam sen git oradaki eşyaları her şeyi al. Öl.
Ne güzel burası. Güzel değil mi? Güzel.
İnşallah köyü bulurum, amin amin amin. Aha.
Kesin oralarda ki.
Güzel de çakılıktır biraz.
Bak.
Gördüm.
Buralar.
Orasılar çimdik de çakıldır o.
Bura bura bura.
Olabilirmiş. Ama ben köyün ya taraflarında bulmak istiyorum.
Ben gideyim eşyalardan.
Tamam.
Bir ama eşyalar gidecek.
Ne? He.
Eşyalar gidecek.
Eşyalar gidecek. He tamam.
Ben bulurum şimdi ya.
Ana senin o bulduğun bataklığı buldum.
Oradan sola doğru gel.
Tamam. Bekle sağa doğru gidiyorum ben.
Görürüz.
Ya da ben kendi yolumu çizeyim gidiyorum.
Kömür almaya çalıştım
Ya kömür neyimize? Biz fakir miyiz?
ben. He. Et lazım olduğunda.
Ama et yiyoruz yani. Fakirlik mi oluyor bu şimdi? Bu fakirlikse zenginliği hayal edemiyorum şahsen.
Ondan ne ya?
Aa bak sen o güzel dediğin yere geldim galiba. Allah var la.
Oradan yukarı doğru çıktım ben de.
Hadi be böyle güzel bir yer bulamaz mıyız gerçekten de inanamıyorum. İnanamıyorum sayın seyirciler. Helal helal bu olacağım.
Aha kar.
Var bizim başladığımız yere gelmemişsin.
Büyük ihtimal. Ben diyorum geldik.
Oğlum burası nereye?
Lan okyanusa geldim birader. Sence okyanusta köy var mıdır?
Sen de. Sen de oradasın.
He. Sayı şeritlerindeyim ben.
Ben de.
Aa, bence ölelim artık.
Hayır.
Niye? He doğru. Biz o yere nasıl geleceğiz? Bizim yatak.
Ben galiba buldum.
Tamam.
Yatak matak yok. Zombilerle savaşırız. Allah belasını versin.
Tüh be. Oğlum harbi lan. Keşke seni bekleseydim. Oğlum zombiler kaçımızı yiyecek. Ne oluyor? <laughs>
Ne bu? Hileler açık olsaydı yapardım.
Açam la hileleri.
Öleceğiz büyük ihtimal.
Kaçımızı yiyecekler Samigil.
Akşam da hiçbir şey de gözükmüyor ki.
Harbi ha.
Ben bilmiyorum nereye geldim.
Zombiler ağzımızdan sıçacak. Biz böyle boş boş duruyoruz.
Vallahi iskelet oldu.
Aa, Creeper gördüm ben bir tane. Aa, patla patla. Koçum. Gel gel. Kırdır oğlum sen. Geber git. Ananı iskelet sesi duydum. Ana. Aa, demir buldum lan.
Ne oldu demiri?
Ama kolsuz bir tane iskelet var buralarda. Lan nerede bu? Lan neredesin? Vay çakaloli çakala bak sen. Ne? Tamam.
Aha buldum yerinizi.
O koordinat söyle.
Oha ordu geldi ordu. Ah.
Lan öldün geri zekalı.
Allah'tan yakındayım.
Baha.
Ay vallahi.
Oğlum beni bekle. Bana koordinatları söyle çocuk.
Koordinat 626.
626.
Aha eşyalarım da orada. Hemen.
Ana öldüm.
Aha.
Ana satın.
Aha aldım.
Tamam.
Hadi Creeper abla.
Sami ben doğduğumuz yere geldim. Eşyalar kapalı değilmiş zaten. <laughs>
Creeper geldi. Uyu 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 uyu. Ha uyuyamazsın, canavarlar var.
Öldür o zaman şu gundileri.
Hayır hayır hayır.
Anam. Eşyalarımıza bir şey oldu mu?
Hayır. Hiçbir şey olmadı.
Arkanda zombi.
Aa, Siyabent uyumalıyız.
Haklısın. Bak.
Siyabent uyu. Aa, ben uyudum. Ben uyudum.
Ananı.
Siyabent sen neredesin?
<laughs> Düştüm, ne yapalım? Düştüm mapus dağlarına. Ha, geldim geldim. Uyu. Uyu uyu uyu.
Ha, o canavar geldi, sen uyu.
Anan.
Senin Allah
Öl lan. Gundi. Tamam, öldürdük. Ana kaskı çıktı.
Uyu.
Uyudum. Altın kask çıktı.
Sen eşyaların yakında mı?
Ana. Öl lan. Gundi. Tamam, öldürdü. Ay, yayı da çıktı. Ben bayağı şanslıyım.
Gel eşyalarımızı alıp gidelim ya. Bekle, bunları tek sonra gidelim.
Kask.
Başka fırın? Aa, bu fırın benim.
O fırında sadece yemek pişirebiliyorsun yalnız.
Şu an her aynen gerçekten.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir bağlantı kopması yüzünden şey olmuştu. Tamam, acıkmışım ya. Hadi Sami gidelim. Şu eşyalarda el sallıyor. Aa, ben de sana bunu sallıyorum.
Kaçma ben. Bu kimin de?
Şok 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 şok. O demir benimdir.
Al o zaman.
Tamam. Ben sandıkları kırıyorum, gidelim artık buradan.
Alsana.
Al sana.
Niye sandık kırdın?
Gidek.
Benim sandığıma karışma.
Tamam.
Ben eşyalarımı eriteyim.
Erit. Pişir Sami. Yataklarını da al.
Ey, güzel saçları sarış. Benim ağaçlarım nerede?
O çuların ha, onları ben kendi içime aldım. Al 12 tane.
Boş ver, boş ver.
Tamam. Bir zümrütümüz var. Köye gitsek bize fakir diye dalga geçerler Sami.
Bende de iki tane var.
3 tane. Bir tane kazma yapak zümrütle.
Aynen.
<laughs>
Sen kal. Sen kal. Geç.
Çok yavaş.
Yemekler nerede?
Yemekler.
Oğlum sen ne yapmışsın? Yemek ver. Bu hepsini ver.
Oba, bir sürü yemek yaptım senin için. Al 5 tane bundan. 6 tane de bundan.
Ver.
Götür gitsin.
Lips.
Öyle bir tane köy bulamadık ya. Ya bence köy bulmamıza gerek yok ya.
Buluruz.
Bir tane dümdüz alan bulak yeter.
Aa, bunları da alsana Zeki.
Onları sana bıraktım.
Aa, doğru, ben şeylerimi pişiriyorum.
<laughs> Gerizekalı ya. Yatağını al, yatağını. Altın kaskım var.
Aa, bu şey al.
Benim olmak altın kask, kazmayla kırma, onda şey olur. El ele.
Ey güzel saçları sarı.
Hadi hızlı pişsin bu da artık.
Vay bana.
Sen orada eşyaları al, ben keşfe devam ediyorum. Ben bu sefer bu taraftan gidiyorum. Ay dokunmayın bana, çok fenayım. Baykuş dinlemiş bir ağacım. Kafam çok karışık.